Değerli dostlarım, sizlerden çok fazla mesaj geldi. Hocam şu topraklarla ilgili şöyle bir işin toprağını tozunu alacak kadar 5-6 dakikalık video yapar mısınız diye ben de yapıyorum. Efendim, ÖSYM'nin her yıl sormadığı konulardan bir tanesi, 2 yılda bir, 3 yılda bir sorulan bir konu. Dolayısıyla çok da zaman ayırmayı düşünmüyorum. Topraklar bir kere nasıl oluşur arkadaşlar? Yani toprağı oluşturan husus 3 şekilde oluşur. Ya fiziksel çözünme, ya kimyasal çözünme ya da biyolojik çözünme. Yani şu elimdeki mouse bir taş olsun. Bütün topraklar aslında taş kökenlidir. Taşlar ya sıcaklık farkından ya aşırı yağıştan ya da canlıların etkisiyle çözülür, toprağa dönüşür. Burada hangisi daha hızlıdır? Kimyasal çözünme. Kimyasal çözünme nerede yaygın? Başta Karadeniz olmak üzere tüm kıyılar. Bakın sadece Karadeniz değil. Sizler bazı şeyleri yanlış genelliyorsunuz. Tam dikkatli, pür dikkatli dinlemiyorsunuz. Kimyasal çözünme Türkiye'nin her tarafında görülür ama en fazlayı sorarsa Karadeniz tabii ki diyeceksiniz. Değerli dostlarım, toprakları biz toprak oluşumuna etki eden faktörleri bilmeliyiz. Nelerdir onlar? Bir kere taşın cinsi, taş sertse toprak kolay kolay oluşamaz. Uzun zaman gerektirir. İkincisi süre gerekiyor, uzun bir zaman gerekiyor. İklim koşulları ne kadar yağışlı ise toprak oluşumu o kadar kolay olur. Üçüncüsü düz bir arazi gerekiyor. Eğimli arazide toprak oluşumu kolay olmuyor. Humus toprağın verimini etkiler, toprağın oluşumunu etkilemez. Bunu da bir kenara koyun. Toprakları biz oluşumlarına göre 3'e ayırırız. Zonal, azonal ve intrazonal. Zonal topraklar bulunduğu yerde kayaların çözülmesiyle oluşan topraklardır. İklim hakkında, yer şekilleri hakkında fikir verir. Hangileri nemli topraktır? Laterit toprağı, podzol toprağı, kahverengi orman toprağı, bunlar nemli topraklardır. Terra Rossa'yı da ekleyelim. Terra Rossa Akdeniz iklim coğrafyasında görülür. Laterit tam Türkiye'de görülmez aslında. Lateritleşme süreci yaşayan bir toprak vardır. Henüz laterit olmamıştır Doğu Karadeniz'de. Podzol Batı Karadeniz'de, kahverengi orman toprağı ormanın olduğu her yerde. Başta Karadeniz olmak üzere. Geçiyorum. Çernozyum toprağının Erzurum'da olduğunu biliyorsunuz. Humus bakımından zengin olduğunu ve en verimli toprak olduğunu biliyorsunuz zaten. Türkiye'de en yaygın toprak hangisidir? Kestane renkli ve kahverengi step toprağı. Zira Türkiye'de en yaygın görülen iklim step iklimi olunca toprak da o toprak oluyor. Verimli midir? Değildir arkadaşlar. Peki hocam Terra Rossa verimli mi? O da çok değil. En verimlisi Çernozyum. Diğerleri için biz gübre kullanıyoruz. 13 tane gübre fabrikası var. Yine de bize yetmiyor arkadaşlar.
Gelelim azonal topraklar. Akarsuların taşıdığına alüvyon, rüzgarın taşıdığına lös, buzulların taşıdığına ise moren denir. Morenleri nerede görürsün? 2500 metrenin üstündeki dağlarda. Türkiye için konuşuyorum. Lös topraklar Türkiye'de tam olarak görülmemekle beraber ola ki sordu Tuz Gölü çevresi. Alüvyal topraklar akarsuyun geçtiği her yerde görülür. Sadece kıyılarda değil. Ama sana kıyıyı sorar. Nereyi sorar? Ya Çukurova Deltası'nı sorar ya da Bafra Çarşamba'yı sorar. Taşınmış topraktır. Hangisi bulunduğu yerin yer yapısı hakkında fikir vermez diye sorar. İşte bunlar taşınmış toprakların özelliğidir. Hepsi de verimlidir. Mineral bakımından zengindir. Volkanik patlamalarla taşınan toprağa regosol denir. Killi arazi üzerinde çatlayan toprak vertisol denir. Diğer ismiyle karakepir, döngel toprağı. Nerede? Trakya'da. Hangi tarım yapılır bunda? Ayçiçeği ve pirinç tarımı. Vertisol önemli. Milli Eğitim kaynakları yarım sayfa bu toprağı anlatıyor. Çok da bir özelliği yok aslında. Ve bir başka toprak tipi de arkadaşlar vertisol toprağının haricinde bilmeniz gereken bir diğer toprak tipi de kolivyal topraklardır. Kolivyal toprağı en sona bıraktım arkadaşlar. Kolivyal ne demek? Yamaçtan aşağı yer çekimine bağlı olarak düşen, taşınan topraktır. Kolivyal toprak bulunduğu yerin yer yapısı değil ama yer şekilleri hakkında bilgi verir. Yakınlarda bir yerde eğimli bir yamaç olduğu konusunda fikir verir. Bakın kolivyal toprak taşınmıştır ama bunu herhangi bir dış kuvvet taşımamış. Yer çekimine bağlı olarak yamaçtan yamacın eteğine düşen topraktır. Peki düşemeyip yamaçta bekleyen toprak hangisi? O da litosol toprağı. Bunun haricinde intrazonal toprak olarak tanımladığımız halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik, bu kadar detaya inmeyeceğini düşünüyorum. Ama kalsimorfik kireçli, halomorfik tuzlu, Tuz Gölü çevresinde arayın. Hidromorfik de sulu, bataklık toprak olarak bilin. Türkiye'de hangisi görülmez? Arkadaşlar Türkiye'de tundra toprağı görülmez. Neden görülmez? Türkiye'nin matematiksel konumundan dolayı görülmez. Nerede? Sibirya'da, Kanada civarlarında görülen topraktır diyorum. 5 dakikada toprakla ilgili bu bilgilerin yeterli olacağını düşünüyorum. Bir ekstra da toprağın horizonları vardır. A, B, C, D horizonu, katman diyoruz. Bunları yerli topraklarda arayacaksınız. Taşınmış ve intrazonal topraklarda aramayacaksınız. Toprakla ilgili çıkan soruları yapmanız dileklerime diyorum. Herkese selamlar.